Kartallar yetmiş yaşına kadar yaşayabilirler. Ancak bunun bir bedeli vardır. kırk yaşına geldiklerinde onları büyük bir karar bekler. Bu her kartalın verebileceği bir karar değildir. Yalnızca zihinsel gücü ve değişime cesareti olanlar bu yolu seçebilir. Çünkü artık pençeleri avlarını yakalayamayacak kadar zayıflamış, gagaları eğrilip körelmiş, tüyleri ise ağırlaşmıştır. Artık her kartalın sadece iki seçeneği vardır. Ya değişimi reddedip ölüme yaklaşacaktır ya da verici bir yenileme süreciyle girecektir. Zirvesine çekilen kartal önce gagasını kayalara vura vura kırar, yeni gagası çıktığında eski pençelerini söker, ardından da yeni pençeleriyle ağır tüylerini tek tek koparır. Tam yüz elli gün süren bu sürecin ardından kartal yeniden doğar. Bazen daha güçlü bir versiyonumuza ulaşmak için eski benliğimizi geride bırakmamız gerekir.